Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle Hunger Games oyuncularından hoş geldiniz arkadaşlar. Hunger Games'te bölüm üçündeyiz arkadaşlar. İnşallah bir güzel bölüm çıkmasını istiyorum buradan da. Hemen şunu topla. Çok güzel, çok güzel. Adamlar aldı. Şimdi şöyle şöyle yapacağım. Hemen arkadaşlar, ben hiç bu map'te oynadım bayağı bir de yani bayağı bir dediğim yani ara sıra oynadım. Ama yani pro değilim o kadar. Şunu al. Şunu da yine de al. Ne olur ne olmaz. Arkamdan adam adam gelmesin de şimdi arkacılık yemeyelim. Arkadaşlar burada yemek çıkartmak da önemli biraz. Ve mükemmel bir şey çıktı. Çok etkileyecek bizi. Adam yok değil mi arkadaşlar? Adam çıkarsa çok kötü olur, beni öldürürse. Bakayım adam adam yok. Çok güzel. Arkadaşlar şurada da gördüğünüz kadarıyla Buğra Kağan'ın kafası var. Kafasını yerim onun. Sahi şok hadi. Evet arkadaşlar, şimdi şunu alayım. Oo! Adam var gördüğünüz kadarıyla ama benim nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Zaten buraya da giriş T nerede? Oo! Çok güzel. Çok güzel chestler açmaya başladım arkadaşlar. Ben yani biraz güzelleştirmeye çalışıyorum chestlerimi aç, açtığımda. Şimdi arkadaşlar, uf, kazanmak istiyorum ya. Çok kazanmak istiyorum da. Adam bana gelmesin diye istiyorum. Bir de onu istiyorum yani. Direktmen şey kalayım. Direktmen deathmatch'e kalayım. Bakayım ya falan var mı? Yok. Yani direktmen deathmatch'e kalmak istiyorum arkadaşlar. Bir de şöyle hemen bakayım, video ya açık değil mi? Ha. Yani korktum birden, video olmuyor. Tabii ki öyle bir şey olmasa çok kötü olurdu. Oh my god. Arkadaşlar çok güzel setimiz oldu. Zaten kılıcımız demir kılıç. Çok iyi. Demir kılıç falan da yapmaya uğraşmayacağız. Yani demirimiz iki tane demir var da yani demir kılıç, crafting table bulma bulma hiç uğraşmayacağız arkadaşlar. Bu çok iyi oldu. Yani bunu da alayım da işime yaramaz ki yani. Evet, şöyle daha güzel olur da şöyle ok atmadığı için kötü oldu bu. bir sekizde oynuyorum arkadaşlar. Bakayım bakayım bakayım, hiç şu gerekiyor. Yani alabildiğim.
Şimdi arkadaşlar sekiz kişi kaldık. Bu çok güzel. Yani inşallah kazanırım. İsteğim bu. Bak, halı varmış, görmedim. İsteğim bu arkadaşlar. Kazanmak ve hemen tek denemede videoyu çıkartmak. Ama eğer ki deathmatch'e kalıp da ölürsem bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız yani bu kadar ilerlemişim abi. Yayınlamak olmaz mı? Olmaz mı? Tabii ki de olur. Yayınlarız abi, sıkıntı yok. T N T'yi çalmaya gerek yok çünkü ben T N T'ci değilim abi. T N T'ci değilim ben. Ana oradan gidilmiyor muymuş? Çok kötü oldu bu. Canımız gitmiş kalbim boşuna. Arkadaşlar bekleyin, ben bir gidip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, vallahi abi senin bakına ben ama yani. Geri döndüm arkadaşlar. Biri çıktı, hemen geldim ama. Ve altı kişi kaldı. Çok güzel, çok hoş. Zaten dört dakika olmuş video. Bunun bu da karımızdan oldu. Arkadaşlar şimdi inşallah kazanmak istiyorum. beş kişi çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok hoş. Şuradan gitmek istiyorum. Ama tuzak muzak çıkarsa harbi kötü olur arkadaşlar yani. İnşallah <laughs> tuzak çıkmaz diye. Tamam güzel, hiçbir şey çıkmadı. Tuzak çıkmasın da. Yani. Oo, adam mı gördüm? Herhalde bana öyle geldi arkadaşlar. Tamam, şunu da alayım. Oo. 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 Hadi. Peki. Ama bu güzel oldu. Bu chest açmamız. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Ya e, ok çıktı. Yayımız vardı. Okumuz da oldu. Şuradan da bir ok çıkarsa mükemmel olur. Çıkmadı. Deathmatch. Son saniyeler. Bir chest açabilir miyim? Açamazmışım. Arkadaşlar ben yine aynı taktik yapayım. Şimdi ikisi de bana mı gelecek? Arkadaşlar yorum kaydı.
Arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü. Tek atabilir bana. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Yani olmadı. Üçüncülükle bitirdik. Olmadı. Taktik maktik de işe yaramadı. Ama tabii ki de tam deathmatch'e kaldık. Bu da bizim için çok iyi oldu. İyi oyunlar, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. En iyi desteğim o. Görüşürüz.